Herkese merhaba, Yeliz ben. Videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Evet, rakamlarda kalmıştık. Hemen devam ediyorum anlatmaya. 11'den 15'e kadar rakamlar. 11'i biliyorsunuz gerçi. 11'i konuşmuştuk. Şimdi onlu sıralamada yani 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19'a kadar hep başta bir var. Yani genelde işaretleri alırken o baştaki biri ayrı ayrı, yani rakamları ayrı ayrı da değerlendirmemiz gerekiyor. Ve bundan önceki videolarda hani birin ne anlama ya da 11'in ne anlama geldiğini anlatmıştık. Daha çok ruhsal verdiğimiz sınavlarla alakalı oluyor. Şimdi 12'ye geçiyoruz. 12 nedir? Aslında 12 bir mesajlaşmadır. Yani hep bunun şeyini verir, müjdesini verir. 12 gördüğünüz zaman hep bir haber gelecektir. Bu direkt ondan değilse bile onunla alakalı bir haber alacaksınız. Yani diğer yanınızla alakalı bir haber alacaksınız anlamına gelebiliyor. Fakat şöyle bir şey var. 12'nin yanında nasıl bir birleşim varsa ona göre olumlu veya olumsuz haber olarak anlayabiliyoruz. Ya mesela hani 12 görüyorsunuz, kuşlar görüyorsunuz, güneş görüyorsunuz. Bu ondan gelecek güzel bir habere ya da onunla alakalı güzel bir habere işaret edebilir. Hani ya da mesela 12 ve çok fazla maskeler görüyorsanız mesela hani şu anlama gelebiliyor. Ondan bir haber alacaksınız ya da sizi stalk mı ediyor? Belki gizli bir hesapla size yazmaya çalışıyor. Ya da sizden hani haber almaya çalışıyor. Sizi soruyor. Sizden bahsediyor anlamına gelebiliyor. Hani bunun hep yanındaki sembollere göre anlayabiliyorsunuz tam olarak bu haber neyle alakalı diye. Ya da 12 görüyorsunuz mesela, kuş görüyorsunuz, sonra mesela böyle hani iki el sıkışması görüyorsunuz örneğin. Hani bu direkt sizinle irtibata geçecek anlamına da gelebilir. Ama diyelim el sıkışması görüyorsunuz ya da hani siz bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz sembolleri. Hani böyle direkt seni seviyorum olarak gelmesi değil de bir böyle hani halinizi hatırınızı soracak anlamına gelebiliyor. 12 dediğim gibi direkt mesajlarla alakalı ve direkt sevdiğiniz kişiyle alakalı. Farklı farklı dediğim gibi bu hani 12 sadece yetmiyor. 12'nin yanında hep takip etmek gerekiyor. Ne var gerçekten? Mesela tavus kuşu, ben şu anda 12'den bahsediyorum. Bu hakikaten şu anda denk geldi. Yani 12'yi anlatacağım, tavus kuşlarını koyayım demek değildi ama mesela tavus kuşları var, melek var ve 12'den bahsediyorum. Burada hani mesaj şu oluyor. Evet, size ondan bir haber gelecek ve direkt yani tavus kuşu olduğu için sizi şımartacak, siz sevildiğinizi hissettirecek bir mesaj gelecek.
Ama burada meleğimiz olduğu için bu hani soyutta olabilir, somutta değil. Bir eylemde bulunabilir. Siz anlayabilirsiniz, diyebilirsiniz ki ya bu benimle alakalı. Mesela bir müzik paylaşır. Bu müziği benim için söylüyor. Daha dün bu müziği düşünüyordum, bugün o paylaşıyor. Ya da biz birlikte bu müziği dinlemiştik gibi gibi. Hani melek gördüğünüzde soyuttadır daha çok bu mesaj. Ama melekler yardım ediyoruz. Hani size yardım ediyoruz. Birleşmeniz için aktifiz. Her zaman yanınızdayız. Destek veriyoruz anlamındadır. Yani dediğim gibi burada bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Hani 12 olumsuz haber geleceği zaman da hissedersiniz zaten. Genelde 12 mesela böyle bir karanlık semboller olur yanında. İşte ay ya da ya işte hani olumsuzluğu çok çağırmayalım ama siz anladınız zaten. Hani böyle hissedersiniz. Hani tamam ben 12 görüyorum ama bu sembol ne şimdi? Hani çok negatif bir sembol diyebilirsiniz. Bu o zaman ya yani hani ya adım atmayı düşünüyorsanız melekler diyordur ki sakın iletişime geçme, güzel sonuçlanmayacak. Ya da sizi kıracak bir harekette bulunabilir. Ya da belki onunla ilgili bir şey duyabilirsiniz ve sizi çok üzebilir gibi gibi anlamına geliyor 12. 13, 13'lerimiz, 13 dua etmek. Ben bunu çok deneyimledim. 13 hakikaten hani 13 için derler ki uğursuz sayı şöyle böyle. 13 korkutuyor insanları ama uğursuz diye bir şey yoktur. Tövbe tövbe tövbe, iptal iptal iptal. 13 hani biraz yani net olarak 13 aslında böyle çok ağır süreçten geçtiğinizde çok karşınıza çıkar. Dediğim gibi hani 3 bilgelerden gelen mesajlardır. Bir de ruhsal biliyorsunuz. Hani artık hani böyle hakikaten meditasyonlardan da ziyade oturup dua etmektir. Hani herkes kendi dininde dualarını uygulayabilir, uygulamalı. Ya da işte hani yani ben benim bir dinim yok diyenler için mesela onlar da hani konuşarak dua edebilirler. İşte hani şöyle olsun böyle olsun gibi. Ama ben hani burada gerçekten de özellikle mesela nazar duası, hani bu yine karşınıza çıkacak olan sembollerle anlayabileceğiniz bir durum. Ne için dua etmeniz gerekiyor? 13 13 çıktın, 13 çıktığında, 13 13 çıktığında bazen ya da 313. Yani bu da olabilir 313. Diyebilirsiniz hani hani her şey yolunda, bu neden çıktı şimdi acaba, niye dua etmem? Bu şükretmek de olabilir. <coughs> Pardon. Hani melekler diyordur ki evet kendini şu anda çok iyi hissediyorsun. Bir şükran gönder. Hani bu mutluluğu Sabitlemeniz için. Ya bu da olabilir. Ve hani mesela diyelim işte 13'ler çıkıyor karşınıza. Burada hani neyle karşılaşıyorsunuz mesela o süre. İlla o gün olması gerekmiyor. Bakın o 13'ler çıktığı zaman bir gün çıkmaz. Birkaç gün ya da hatta bazen aylarca sizi takip edebilir. Siz bunu hani tamamlayana kadar takip edebilir. Bu değişiyor. Bazen hani 3 gün sürebilir, bazen 3 hafta, bazen 3 ay. Burada hani bir günle alakalı bir durum değil ve siz bir günde bunu çözeceksiniz diye bir şey de yok. Sadece takipte kalın. Ama şunu da söylemek istiyorum. Çok da böyle hani bunu ben yapmıştım. Sürekli plaka okuyordum artık ve arkadaşlarım, ailem dönüp bakıyordu ne yapıyor diye. O zaman dedim ki tamam, ben bir garip garip hareketler içerisindeyim. Dikkat çekiyorum. Biraz abarttım galiba. Sakin olmalıyım demiştim mesela. Hani bu kadar da çok işaret takip etmeniz gerekmiyor. Belirgin bir şekilde karşınıza çıkacak zaten. Kendini belli edecek. Siz işaret aramayın. İşaretler sizi buluyor zaten. Siz algılarınızı açın yeter ki. Dediğim gibi yani 13 çıktı mesela. Ve tavus kuşu çıktı yine karşınıza mesela ve melek var. Yani burada hakikaten hayallerinizle alakalı, rüyalarınızla alakalı dua edin. Sadece ikiz alevinizle alakalı ya da çift ruhunuzla alakalı değil. Hayatta istediğiniz her şeyle alakalı dua edin mesela. Buna çağırıyor sizi. 13 duadır. Ama diyelim ki tavus kuşu değil, Türkçesini hatırlamadığım bir hayvan. Neydi onun adı? Karga diyelim. Evet, karga diyelim. Direkt nazar duası. Direkt siyah enerjiye karşı korunma duası mesela. Kargaları böyle sınıflandırmak istemiyorum asla. Ama siz hani bende karga bunu hissettirir. Ama bazılarında da karga güç hayvanıdır. Ama bu da hani yine karga bize o mesajı verir. Burada kötü bir durum yoktur yani. Karga gelir der ki dikkat et. Yani şöyle şöyle bir durum var. Dua et, kendini koru der. Yani burada anlayabilirsiniz. Hani hayvanların da verdiği mesajlar. Onlara da geleceğiz tabii ki daha. 13 budur yani. Hani gerçekten de dua etmektir. Meditasyondan ziyade dediğim gibi dua etmektir. Bir de 13 için şey derler işte hani gerçekten de zor bir süreci de temsil edebiliyor. Zor zamanlara geçiyorsun ya da zorlu bir süreç seni bekliyor. Ciddi bir sınav vereceksin. Evet, bu anlama da gelebiliyor. O yüzden yine dualarla işte aurayı korumak, çakrayı dengelemek gibi gibi çalışmalara da başlamanın zamanı geldiğini de söyler aynı zamanda 13. 14.
14 direkt melekler diyor ki pozitif enerjiye dönün. Yani 14 görmeye başladıysanız muhtemelen ya bir korku çalıştırıyorsunuz ya bir endişe, olumsuz enerjiye geçmişsinizdir. Bazen farkında bile olmayabilirsiniz. Bakın ben bunu çok deneyimledim. Ben geçmişte çok fazla deneyim yaptım. Kendi üzerimde denedim, insanlar üzerinde denedim. Bir sürü kitap okudum. Aklınız hayaliniz almaz yani okuduğum kitapları. Yani gerçekten abartmıyorum. 2000'in üzerinde kitap okumuşumdur. Belki de daha fazla. Günde 2 kitap bitirdiğimi biliyorum. Ama tabii şimdi kitaptan kitaba değişiyor. Bazı kitaplar böyle ince oluyor haliyle ama dediğim gibi yani çok fazla okudum. Ve mesela bu gerçekten de çok yaptığım, edindiğim bir deneyim. Bazen mesela umutsuzluk çalıştırıyoruz. Aşırı olumsuz bir enerji çalıştırıyoruz. Ama tam da o zaman iyi şeyler oluyor. Hani o zaman insan diyor ki kendi kendine, hani çekim yasası aslında ben şu anda olumsuz bir enerji çalıştırdım ama hayatımı iyi çektim. Bu nasıl oluyor? Veya kendimizi çok iyi hissediyoruz, süper hissediyoruz ama aksilikler üstüne aksilikler yaşıyoruz. Bu neyin nesi şimdi diyoruz. Yani ben gayet enerjim iyi, gayet enerjim yüksek. Neden bunlar oluyor? Biz bazen zihnen kendimizi kandırabiliyoruz. Yani bilinçaltımızda çalışan enerji çok farklı olabiliyor fark etmeden. Ama kendimiz çok başka enerjide olabiliyoruz. Burada işte o yüzden sık sık içe dönmek gerekiyor, bakmak gerekiyor. Gerçekten benim ruhum şu anda ne durumda? Bu biraz kendini kandırmak olabiliyor işte. Ya bunu mesela ben çok yaparım. Ben bir inat çalıştırırım. O bütün duygularımı kilitlerim. Yani ne hissettiğimi, kızdığımı, öfkelendiğimi, affettiğimi bilemem bile. Bunu ben de bir ikiz alevim açar mesela. Ben ısrarla hani mesela kalp çakrasında çalışmazsam ikiz alevim benim için çalışıyor. <clears throat> Ben onu çok net alıyorum. Kalbime gönderdiği enerjiyi. Hani bir zaman sonra meditasyon yapınca o enerjinin gitmesini, gelmesini hissedebildiğimiz için o enerji başkasından geldiğini hissedebiliyoruz. Hakikaten benim bazen öyle bir inat çalıştırırım ki ikiz alevim yapıyor, açıyor benim için ve fark ediyorum hani diyorum o tamam, çözülmeler başlıyor bende. Ya da işte enerji çubukları, enerji doğal taşlar, onların enerjisi, çözülmeler, hani bilemiyorsunuz. 14 tam bunu anlatıyor işte. Bir şey var diyor. Sen kendini mükemmel hissedebilirsin ama bilinçaltın orada değil şu anda. Hani acaba bir şeylere inat mı kendini süper hissediyorsun? Tabii bu harika bir şey. Burada da bir sıkıntı yok. Yeter ki hani iyi olalım ama evrenle aramızdaki çekimi %100 sağlayabilmek için bilinçaltımızla zihnimiz denk olması gerekiyor. O enerji frekansı denk olması gerekiyor. Bilinçaltımızın evrenle. Bakmak gerekiyor. Bilinçaltımızda neler oluyor acaba? Bilinçaltı bambaşka bir dünya canlar. Yani bizim somutta, zihnen, mantıken çalıştırdığımız enerji gibi değil. Çok başka bir dünya orası.
Oraya odaklanmak gerektiğini söyler melekler. Der ki mutlaka dikkat et, orada bir şeyler olmakta. Hatta bu ruhsal yolculukla alakalı işte. Daha 24'e de geçeceğiz mesela. 14 daha çok ruhsal yolculukla alakalı. Şu anda ruhsal yolculuğunu engelleyen, tıkayan bir blokajın ortaya çıkmaması, çalışması ve evrene yanlış bir frekans göndermesi söz konusu der. Gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Umarım bunu anlatabilmişimdir dilim döndüğünce. 15'lere geçiyorum. 15'ler işte yine ufak tefek aksilikler ama 15'te çok güzel bir şey var. Bakın hani 15-15 gördüğünüzde özellikle mutlaka dilek dileyin. Ya 15-15 hep böyle bir şeyi çağrıştırıyor. Hani tam o esnada mesela 15-15 gördüğünüzde diğer yarınızla tam aynı frekansta oluyorsunuz. Ben bunu deneyimledim çok. Orada hakikaten mutlaka dilek dileyin. Ve üstüne de bu dilek dilediğiniz dileğin üstüne de bu bir rüya görüyorsunuz. Böyle bir enteresan durumu var 15-15'in. Ama onun dışında evet ufak tefek aksilikler, yani bu hayat yolculuğunda karşımıza çıkan ama bunların hani sizin daha bilgili olduğunuzu. Mesela diyelim hani ilk bir aksilik çıktığında daha tecrübesizsiniz ve bu aksiliği yaşıyorsunuz. Hani önlem alamıyorsunuz çünkü bilmiyorsunuz. Ne olursa olsun bu fark etmiyor. Ama 15 gördüğünüzde artık melekler diyor ki sen bu konuda deneyim yaşadın. Nasıl yapacağını biliyorsun. 15 genelde aslında soru sorduğunuzda karşınıza çıkar. Hani ne yapmalıyım şimdi? Cevabı biliyorsun der melekler genelde 15'te. Yani 15 çok tatlı ama böyle çok daha böyle sizinle alakalı durumları anlatan, daha çok dileklerin gerçekleşmesini anlatan bir rakamdır. Yani 15 gördüğünüzde hep dilek dileyin. Mutlaka. Ve rüyalar. İşte rüyalara yönlendirir. Hani 15 gördüğünüzde rüya göreceksinizdir. Rüyalarına dikkat et demektir. Bir rüya gördünüz, o rüyaya odaklan, o rüyada bir işaret var demektir. Bir de rüyalarda şunu da söylemek istiyorum. Mutlaka gördüğünüz her rüyanın tarihini yazın. O tarihte bir şeyler olabiliyor. Yani aynı tarihte bir sene sonra o rüya gerçekleşebiliyor ya da o rüyayla alakalı bazı durumlar gerçekleşebiliyor. Bazen bir yıl sürebiliyor hakikaten bazı rüyalar. Özellikle ikiz alev çift ruhlarda. Hani o tarihleri mutlaka not edin. Ya da belki geriye dönük bir şeyler olmuş olabiliyor. Siz bir şeyler bulmuş olabiliyorsunuz sonradan. Yani mesela ben gerçekten çok enteresan bir rüya görüyorum. Çok mistik bir rüya. Ve uyanıyorum, hiçbir şey anlamıyorum. Yani diyorum ne olabilir bu? Tarihini not ediyorum, yazıyorum. Ondan sonra mesela çok değerli bir ruh Tam mesela aradan 2 yıl geçiyor ve ben bir insanın kitabını elime alıyorum, okumaya başlıyorum. Bir bakıyorum ki o insan tam benim o rüyayı gördüğüm gün vefat etmiş. Yani böyle şeyler olabiliyor ve o insanın da sonra bütün yazılarını okuyorum ve ciddi mesajlar alıyorum gerçekten de. Yoluma gerçekten de yoldaş olan, rehber olan mesajlar alıyorum. Dediğim gibi rüyalar çok önemli olabiliyor. Onları mutlaka not edin. 16 canlar, 16'da işte biraz ya 16 karmik olan durumların, yani ister küçük ister büyük, şu anda ruhsal yolculuğunuzu biraz engellediğini ve o karmanın temizlenmesi gerektiğini söyler. Bu genelde 16, yani 6 ignore edildiğinde 16 çıkmaya başlar. Hani bir tık daha böyle hani artık vakti geldi, artık bir şeyler yapman lazım. Ya da hani ben mesela bunu çok rastlıyorum. Söylüyorum, diyorum ki hani şu çakrada blokaj var sende diyorum. Ama diyor ki yok ya ben çalıştım bunu, olamaz. Yaptım ya da şuraya gittim, şununla yaptım, bununla yaptım. İlla siz çalışma yaptığınız zaman o %100 açılmış anlamına gelmeyebiliyor. Eğer evrenden ısrarla o mesajları alıyorsanız ya ben yaptım zaten bir şey olmaz demeyin. Bakın bunların hepsi erteleme oluşturuyor hayatınızda. Ondan sonra da tam da o insanlar gelip bana diyor ki ya işte hiçbir şey olmadı. Aradan bir ay geçti, hiçbir ilerleme olmadı. Sonra ben yine kart çekiyorum. Yine aynı çakrada blokaj çıkıyor. Yine söylüyorum ama ben onu temizledim diyor. Gerçekten de hani bu hayatınızda, gününüzde sadece bir 10 dakika, 15 dakikanızı alacak bir durum. Yapmış da olsanız yapın, evrenden size bu mesaj geliyorsa. Boşuna değildir, inanın bana. Yani ben üstelemem. Tamam yapmak istemiyorsan sen bilirsin. Ama çünkü ben bunu hep söylüyorum. Sizler için de geçerli. İleride rehberlik yaparsanız siz hiç kimseyi bu yolculuğa ikna etmek zorunda değilsiniz. Ve benim de asla öyle bir derdim olamaz. Sizin de olmayacak. Yani insanlar size gelip de beni ikna et durumuna girerlerse bunu sakın yapmayın. Çünkü ikiz alev veya çift ruh olanlar ikna edilmek istemiyorlar zaten. Onlar zaten biliyorlar bu yolculukta olduklarını. Onlar anlamak istiyorlar. Anlamak isteyenlere anlatın. Tıpkı benim size anlattığım gibi siz de aynen bu şekilde. Ama ikna etmeyin hiç kimseye hiçbir şeye. Ya da bu yolculukta olanlar için de hani illa şu meditasyonu yap demeyin sakın. Belki de gerçekten o meditasyon ona iyi gelmeyecek. Herkes bir yerde kendi yolunu kendi bulması gerekiyor. Ve 16 dediğim gibi hani bunlarla alakalı mevzular daha çok. İşte sizin karmalarınız ama rehberliğiniz, karşınıza çıkacak olan insanlar, belki ama karşınıza çıkacak olan insanlara çok dikkat etmeniz gerektiği, o insanın bir blokajı olduğu ya da bir karması olduğu ve sizin onu yönlendireceğiniz anlamına gelir. Bu hatta kardeşiniz, anneniz, babanız bile olabilir. Ya da hiç tanımadığınız bir insan olabilir. Mesela bende çok oluyordu.
Gerçekten hiç tanımadığım insanlar geliyordu bana, konuşmaya başlıyorlardı ve birden bu spiritüel, ruhsal yolculukla alakalı konuşuyorduk ama karşı taraf hiçbir fikri olmuyordu. Neden, ne yaşadığının. Ben anlatıyordum mesela. Hani bu 16'lar çıktığında daha çok bu süreçte, bu evrede olduğunuzu, hem bir karma olduğunu ama hem de aynı zamanda rehberlik durumlarınız olduğunu, sizin yardımınıza ihtiyacı olan ya da sizin yönlendirmenize ihtiyacı olan bir insanın ya da insanların olduğunu söyler. Burada hani yine yani o 16'nın yanında 16 gördüğünüz süreçte çıkan sembollerin de sizi yönlendireceği şekilde algılayabilirsiniz. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela 16 görüyorsunuz. Sizin bir, evet, hala temizlemediğiniz bir blokajınız, bir karmanız var. Ve 6'yı ignore ettiniz ya da belki de ignore etmediniz ama tamamlayamadınız. Siz ama tamamladığınızı zannediyorsunuz. Olabiliyor bu. Artık 16 gördüğünüz zaman anlayabilirsiniz. Tamam, daha yapmam gerekiyor bununla alakalı bir şey. 16 dediğim gibi hani 6 yeni yeni çıkıyordur. Ama 16 zaten çıkmıştır ama sizin tarafınızdan fark edilememiştir. Ve hem sizden bilgi almaya gelecek, karşınıza çıkacak ve bilgi almaya gelecek kişi hem size, siz ona hem destek oluyorsunuz hem de aynı zamanda farkında olmadan size tam da nerede blokajınız var ya da ne yapmanız gerekiyor onu söylüyor. Ya da orada bir aydınlanma yaşatıyor size. Bu şekilde oluyor 16. Buna benzer şeyler oluyor. Ve 17 canlar, 17'yi ben size anlatmak istemiyorum. 17 çok farklı bir durum. Ben 17'yi, özellikle 17 ile çok ilişkisi olan, 17'yi çok gören kişilerin bu videonun altına 17 ile alakalı kendi çözdükleri işaretleri yazmasını rica ediyorum. 17 çok güçlüdür ve öncelikle hani evet rehberlik aldığınızı söyler. 17 der ki, melekler der ki biz bir aileyiz ve biz senin yanındayız, seni koruyoruz. Çok güçlü korunduğunuzu söyler 17. 17 tamamen budur, korunuyorsunuzdur. Ama daha fazlası da vardır. Ve ben bunun şu anda gerçekten söylememin çok doğru olmayacağını düşünüyorum. Sizler kendi deneyimlerinizi ya da ne çözdünüz onları yazın. Ondan sonra 17 için ayrıyeten ya bir canlı yayın yapalım ya da ben sizin yazdıklarınızı toparlayıp bir ekstra bir video yapayım 17 için konuşalım. Dediğim gibi 17 ile alakalı özellikle çok mesaj alanlar o mesajları Paylaşsınlar bizimle. Ne çözdünüz merak ediyorum. 18. 18 gerçekten de artık melekler diyor ki dikkat et. Ne düşünüyorsan anında gerçekleşiyor. Ama 18 de biraz böyle artık yavaş yavaş o hani sonsuzluk enerjisine geçmek, bütün bir yani hani 18'i görüyorsanız rahat olun. Yani artık hani evet birçok arınma tamamlanmış, birçok yani bütünle birsiniz, evrenle birsiniz. Ve o hani birleşmeye doğru giden o sonsuzlukta doğru ilerliyorsunuz anlamındadır. Yani 18 görüyorsanız yolculuğunuzda en doğru şekilde ilerliyorsunuz. Bu anlama geliyor. 18'ler öyle çok takılmaz peşinize. Her gün ama görebilirsiniz mesela 18 18'i. Bugün de doğru yaptın. Evet doğru ilerliyorsun. Hani burada evren size destek veriyor. 19 çok mistik yine. 19'lar. 19 gördüğünüzde hangi aysa fark etmez, o ayın 19'u ya da ondan eğer 19'u geçmişse önümüzdeki ayın 19'una mutlaka dikkat edin. O gün çok önemli bir aydınlanma yaşayabiliyorsunuz. 19'lar ama çok ısrarla görüyorsanız, hani 19 19 gördünüz bitti gibi değil. Yani 19 her yerde 19 19 19 çok bunaltıcı bir şekilde artık sardıysa size ayın 19'unda bir şey oluyor mutlaka. <coughs> Pardon. Ayrıyeten de 19 artık hani ya bir gerçeği öğrenmek. Ama ben mesela 19'da öğrendiğim gerçek de yorganın altına girmiştim, tir tir titriyordum <laughs> korkudan, Allah'ım diyordum. Yani ikiz alev olduğumu öğrenmiştim mesela. Hani bu 19'lar gerçekten de ya tuhaf bir duygu veriyor insana. Ya evet ikiz alev olmakta kötü bir şey yok ama sanırım hani bilinçaltımız bildiği için başımıza gelecekleri biraz onun korkusu. Bir de ne oluyor gibi böyle hani bir tuhaf spiritüellikle ilgili tuhaf bir aydınlanma, bir bilgiye ulaşma söz konusu oluyor 19. Aynı zamanda da evet bir artık hani yine bir yolculuğun, yani pardon bir dönemin neredeyse sonuna geldiğinizi de söyler. Ama daha çok ben mistik alanını yaşıyorum 19'un. Burada yine hani ben 19'da mesela yanındaki semboller, işaretlerle de çok ilerleyemiyorum. Hakikaten 19 ayın 19'una kadar ya da ayın 19'unda bir şey oluyor yani. Mutlaka bir şey oluyor ama beni gerçekten de biraz böyle ürperten ama yine de sonunda aslında çok güzel olan bir durum oluyor. Ya mesela 19 gene görmeye başladığımda ayın 19'unda ve ben gece yatağımda gerçekten dürtülüyorum. Şöyle dokunuyorlar. Saçım çekiliyor.
Sıçradım yataktan. <laughs> Bismillah diyerek sıçradım yataktan. Ne oluyor diye. Hani ben evet ikiz alevimle ruhsal bağlantıyı hissediyorum vesaire ama bu kadar hani temas, yani bu bildiğiniz böyle dokunur gibi temas, yani bu farklı bir şey. Evet böyle hani genelde yanımızda hissettiğimizde biraz böyle tüylerde, yani şu aurayı hissederiz aslında. Yani buradaki enerjiyi hissederiz. Bu sıcaklığı, biraz böyle tüyler diken diken olabilir. Ya da içte bir karıncalanma olabilir. Ama şu dokunuş, ya en fazla kafamı, saçımı okşarken hissediyordum. Hani gerçekten de orada parmaklarını hissedebiliyordum. Ama şu dokunuş ve şu saçın böyle çekilmesi gerçekten de çok farklı bir deneyimdi ve bu çok yeni oldu. Mesela daha geçen ayın 19'unda oldu. Ay bir sıçradım yataktan anlatamam. Ondan sonra fark ettim ki ikiz alevim bilinçli bir şekilde astral seyahat yapıyor. Zaten ikiz alev çift ruh eriller çok felaket profesyonel astral seyahat yaparlar. Onlar hani bunun için dişiller burada çok zorlanır. Belki hatta eğitim bile alması gerekebilir ama eriller tam bir profesyonel bu konuda. Benim ikiz alevim zaten hani astral seyahat yaparak beni uyanışa geçirmişti sağ olsun. Yani ve de o zaman da hiç insaflı <laughs> davranmamıştı. Çok korkutuyordu beni. Yine yani şimdi değişik bir şekilde başladı. O da mesela ilk astral seyahat yaptığında yatağım böyle uyuduğum yerde 3 kez sallanıyordu. Ben uyanıyordum. Yatağım sallanırken uyanıyordum. Daha doğrusu uyanıyorum zannediyordum ama gözlerim açık, her şeyi görüyorum. Sonra o yataktan düşüyordum ben ve hepsini hissediyorum. Ve bir kol beni kolumdan tutuyordu ve uçuruyordu. Ama ben korkuyordum tabii ne olduğunu bilmediğim için ve orada da bu dokunuşu hissedebiliyordum. Sadece kolunu görebiliyordum. Kendini göstermiyordu bana. Aslında gösterdiği de oldu ama maalesef net değil. O şu anda hatırladım mesela. Bir arabanın içindeydik. Gene çok hız, çok fazla hız vardı. Ben de hız delisiyim mesela ama o kadar hız beni korkutuyordu. Sonra bir uyanıyordum ki aa rüya, aa bu hani düşmemişim, yataktayım. Ama ben o düşüşü çok, düşüşümü ve bedenim, ruhumun bedenimden çıkmasını çok net hissediyordum. Orada mesela bir astral seyahate geçiyorum ama benim ikiz alevim çekiyor beni o seyahate. Ve o zamanlar biz daha bu 3D boyutunda tanışmıyorduk bile. O zamandan ta başlamıştı. Şimdi biraz daha geliştirmiş. Tepemde dikiliyor gibi geliyor bana, dokunuyor dediğim gibi ve bunu hani ilk etapta çok korktum ama bunu yapabildiğini fark ettim. Şimdi mesela ben kendi kendime dans etmeyi çok severim evde. Müzik açarım, dans ederim. Edemiyorum. Bilmiyorum ki orada beni izliyor mu acaba diye. Ciddi ciddi insan <laughs> bir tereddüde düşüyor böyle, hani bir utanıyorsun, hareketlerime bak falan <laughs> yapıyor insan yani. Bunun gibi canlar, 19 tamamen mistiktir, mistik bir sayıdır. Evet, 20'den 30'a kadar bir sonraki videoda ya da 20'den 25'e kadar bir sonraki videoda devam edeceğiz.
Umarım çok güzel işaretler alırsınız evrenden. Dediğim gibi lütfen yazın. Bir de ben önümüzdeki süreçte İkiz Alev çift ruhla alakalı bir konuyu ele alıp o konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu kanalda bu konu ne olsun lütfen mesajlara yazın. Bütün sorularınızı tek tek alacağım, video halinde anlatacağım. O soru 5 dakikaysa 5 dakikalık video ya da belki de 2-3 soruyu birleştiririm, yarım saatlik video yaparım. Ya da uzun anlatılacak bir konuysa uzunca bir konuyu ele alıp anlatacağım. Ama bunun ne olmasını istediğinizi lütfen siz yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Çok güzel bir gün geçirin. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Hayat çok güzel ve bu hayat sizinle güzel. Onun için kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere.